Bismillah. Ayşe ne oluyor, ne diyorsun burada?
Ağamla toparladık. Geri kalanları da sen toparla dedi. Ha, bu kitaplar da kütüphaneye verilecek dedi. Ben de dediklerini yapıyorum.
Eskiden bu odaya adım attırmazdı. Ne oldu bu çocuğa? Delirdi mi?
Ne delirmesi anam ağam. Ağam iyileşti. Ağamı da Sıla ağam iyileştirdi.
Doğru mu diyorsun? Yarın ne ettiniz buraya diye üstümüze yağıp gürlemezse iyidir.
Yok yok, ağam gayet iyiydi. Hem Sıla ağam bu odayı görünce havalar uçacak vallahi.
Allah'ım sen benim oğlumun aklını koru.
Sakın açma Bedar. Ya ağanın evinden arıyorlarsa Sıla'yı soracaklar. Sakın bakma Bedar.
Ya Celil saçmalama. Açmayıp da ne olacak? Sanki telefona çıkmayınca eve adam yollayıp sormayacaklar. Efendim?
Anne.
Sıla.
Anneciğim.
Niye yaptın kızım? Ha? Niye kaçtın?
Nasıl öğrendiniz?
Baban Azat'la konuştu. Sıla.
Yalan de bana Sıla. Sizi oyun ettik de yavrum. Hepimizi bile bile ölüme attık deme bana.
Anneciğim, ne olur böyle söyleme. Başka çarem yoktu. Hem yakında siz de gelirsiniz. Hep birlikte güvende oluruz burada.
Niye kaçtın kızım? Niye yaptın Sıla? Sanıyor musun ki bundan böyle sizi rahat koyacaklar? Yüreğime bir kor düşürdün ki yavrum.
Beni affet anne. Ama inan ki seni üzmek için kaçmadım.
Sana daha yeni kavuştuydum kızım. Doya doya koklayamadan yitip gittin ellerimden.
Anneciğim. Ben orada daha fazla yaşamaya dayanamazdım. Beni anla oldu mu? Ama bak en yakın zamanda siz de buraya geleceksiniz.
Bizi de mi oraya götüreceksin yani? Sıla, kendi suçuna bizi de mi ortak edeceksin şimdi?
Baba, ne olur böyle konuşma. Daha ne kadar beni orada zorla tutacaklardı.
Sıla kızım, yaptıklarının neye mal olacağını düşündün mü hiç? Hadi kızım, bak giderken kimsenin haberi olmamış. Hadi kızım yine habersiz gelin. Tamam mı kızım?
Artık çok geç. Geri gelemem. Hem zaten anlamışlardır artık yokluğumuzu.
Ya gelemem ne demek kızım ya? Sen gelmesen bizim halimiz nece olur burada Sıla? Hiç bunları düşündün mü? Ananı, Emir'i, beni torpağın altına diri diri gömerler kızım. Bak Sıla, eğer ki hemen geri gelmezseniz beni babalıktan atın kızım. Azat gibi, Sıla gibi çocuklarım yok benim, tamam mı?
Baba ne olur böyle söyleme. Bana güven. Her şeyi yoluna koyacağım.
Neyi yoluna koyacaksın ya? Kızım, töreye karşı mı geliyorsun sen? Karar verildi mi artık bunu kimse geri döndüremez Sıla.
Bu töreler artık değişmeli baba. Onlara göre yaşayamayız. Bunun bir sonu yok.
Töreler değişmeli mi? Peki kim değiştirecek bunu? Sen mi değiştireceksin? Bu bizim geçmişimiz kızım. Bunu değiştirmeye kimsenin gücü yetmez.
Tamam baba. Anlıyorum seni. Ama sen de beni anlamaya çalış. Töre diye tutunduğunuz şeyler insanların hayatlarını mahvediyor.
Bak Sıla, ben seni tanıyamamışım. Demek ki benim gözlerim körmüş. Sen aslını inkar eder olmuşsun. Ama ben inkar edemem kızım. Eğer ki bu gece çıkıp gelmezseniz seni gelir kendi ellerimle öldürürüm, tamam mı?
Baba!
<laughs>
<laughs>